Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir semizotu salatası yapmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz semizotunun yanında salatalık ve üzerine yağlı sosla yapmış olacağım cevizim var. 2 adet de sarımsağım var. Semizotunun en güzel zamanı, özellikle böyle doğalını biz bulduğumuz zaman kaçırmıyoruz. Böyle kırmızı kırmızı kökleri gördüğünüz gibi çiçek gibi en ince filizlerini topluyorum, ayırıyorum ve salata yapıyorum. Diğer kısımlarından da yemek yapıyorum. Evet, semizotlarımı böyle temizledim. Sirkeli suda bıraktım. Çok güzel, tertemiz oldu. Ondan sonra salatalıklarımı şimdi doğrayalım. Daha sonra yoğurtlama işine geçebiliriz. Salatalıkları rendelemiyorum. Böyle ince ince kesiyorum, doğruyorum. Semizotu salatasının içine ekşi elma da çok yakışıyor arkadaşlar. O şekilde de yapıyorum ama şimdi sadece salatalıkla bunu yapmak istiyorum. 2 adet salatalığımı bu şekilde ince ince doğradım. Semizotlarımın üzerine bırakıyorum. 2 adet sarımsağımı yoğurdumda şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırma kabıma alıyorum. Semizotlarımı, salatalıklarımı. Üzerine de yoğurdumu gezdiriyorum. Yoğurtla karıştırdım. Kenara alıyorum. Diğer tarafta tavamda zeytinyağımı bırakıyorum ve üzerine cevizi hafif kavurtturacağım. Ondan sonra da kırmızı toz biberle sos olarak salatamızın üzerine ilave edeceğiz. Cevizim ve toz biberimle birlikte zeytinyağımı da şöyle bir kavurtturduktan sonra onu da hafif kenara alacağım. Biraz alınsın, çok sıcak olmasın. Salatamızın üzerine ilave edeceğiz.
Cevizli yağımızı da şöyle üzerine gezdiriyoruz. Nefis bir salata oluyor arkadaşlar. Denemek isteyen herkese kolay gelsin. Beğeni yapan, yorum yapan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın.